Sol kapağımı diğer videoda tamamlamıştım. Şimdi ise sağ kapakta 21 çiçek 21 sıra ördüm, tamamladım. 22. sırada kesimlere başlıyoruz. Örgümüz bu kısımda kalmıştı. Buradan tüm şekilde örüyoruz 22. sırada. Son çiçekten bir önceki çiçekte 4 adet kesimimizi yaptık. Son çiçeğimizi yaptık. Buradan tekrar sıranın başına gidip tekrar gelip bu kısmı tek şekilde örüp geliyorum. Yani 23 sıra bu kısmı örüyorum ve geliyorum. Sıramı tamamladım. Toplamda koltuk kesimine kadar 23 sıra çiçek motiflerimizi de tamamladık. Bir adet burada kaldı. Bu sırada koltuk kesimimizi yapacağız. Zincir sıramızda buraya kadar tamamlayıp geliyorum. Zincir sıramı tamamladım. Dönüşte 5 adet trabzanımı bıraktım. Kesimimi yapmış oldum. Bu kapak kısmında anlattığım gibi tamamlıyoruz ve geliyoruz. Kapak kısmını tamamladım. Şimdi sıra arka kısımda. Tam kapaklarımı ütüye koyuyordum. Videolarımı izlerken bir hata yaptığımı fark ettim. Bu kısımda zincir yok. Koltuk altı kesimi kısmında. Bu kısımda ise var. Ya bu kapağı komple sökeceğim. Tabii ki emek boşa gidecek. Ben buna bir çözüm bulayım. Sizler bu hataya düşmeyin. Büyük ihtimalle şuradan kopartırım ve burayı sökerim. İpi bu kısımdan kestim. Burada köşeye kadar söküp ipimi sabitledim. Burada ise bu kısmı buranın içine saklayacağım. İpimi yürüttüm. Arka kısmına getirdim. Buradan düğümlükle sabitledim. Bu fazla ipi de keseceğim. Bu sorunu da böylece halletmiş oldum. Hallettiğimize göre arka kısmı örmeye devam edebilirim. Kapaklarımı çarşafa sarıp halının altında ütü yapmıştım. Arka kısma geçtim. Kapakları 9 çiçekten başladım. 9 9 18 çiçek, eksi 1 17 çiçek kapak arka kapak için. 17 çiçekten arka kapağımı başladım. Örüyordum. İpim var sanıyordum ama yokmuş. İpim bitti. Bu yelekte talihsizlikler üst üste. Galiba nazar değdi. Hemen ipimi alıp tamamlıyorum ve sizlere koltuk kesimine geldiğim zaman arka kısmı anlatacağım. Birçok ipçi gezdim. İpi bulamadım ama pes etmedim. Videomu tamamlamak için ipi bulacağım. Bana şans dileyin. Birinci dükkanımız kapalı. İnanamıyorum şansıma. Abi şu var mı? 267.
Ve aranan ip bulundu. Arka kapak kısmını tamamladım. Toplamda 23 sıra çiçek sırası olarak tamamladım. Bir üst sıraya geçerken burada koltuk kesim yapacağız. Buradaki çiçeğimin üzerinden zincir sırasını başlayacağım. Direkt bu çiçeğimi keseceğim. Sondaki çiçeğimin üzerine de gelmeyeceğim. Örgümü ters çevirdim. Bu çiçeği atlıyorum. 1, 2, 3 sayıyorum. 4. pıpırcığın içerisinden geçiriyorum. 4 zincirimi çekiyorum. Bir sonraki pıpırcığın içerisinden geçiriyorum. Aynı şekilde 5 zincir, bir gevşek zincir ve 5 zincir. 1, 2, 3, 4. pıpırcığın içerisinden geçiriyorum. Böylece koltuk altı kesiminden bir çiçeğimizi kesmiş olduk. Bir sonraki çiçeğin üzerinden başladık zincir sıramıza. Tamamlıyorum. Son çiçeği üzeri hariç bir önceki çiçeğe kadar yapıyorum zincir sıramı ve geliyorum. Zincir sıramı tamamladım. Bir üst sıraya geçtim. Kenarlarda 5 çiçek yapacağız. Diğerleri 8 tane. Bu son kenarda da 5 adet. Kenarlar bu şekilde ilerleyecek. Toplamda 12 sırayı hazırlayıp geliyorum. Birleştirme aşamasında beraberiz. Arka kabağımı hazırladım. Şimdi sıra birleştirmede. Deneme amaçlı sağ tarafı diktim. Şimdi sol tarafı beraber dikelim. Yeleğimizin düz yüzü bize bakıyor. Bu yeleğimiz ise yani yüz tarafı yüz tarafına gelecek şekilde eşleştiriyoruz. Ters kısmından dikeceğiz. İster iğne ile dikin ama ben zincir ile birleştirdim. Şöyle göstermek istiyorum. Bu da görünüşü. Omuz kısmından başlıyorum dikmeye. Uç kısımlarından birleştireceğim. Öncelikle ipimi sabitliyorum.
En son yapmış olduğumuz pıpırcığın içerisinden geçiriyorum. Kapak parçamızdaki iki pıpırcığın içerisinden geçiriyorum ve ipimi sabitliyorum. Bu ipleri sonra saklayacağım. İki zincirimi çekiyorum. Bir sonraki pıpırcığın içerisinden geçiriyorum. Karşılıklı olarak ve sabitliyorum. Tekrar iki zincir. Üçüncünün içerisinden geçiriyorum. İki tane kalıyor. Burada 8 tane zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 10 zincir çektim. Marullandı. O yüzden 8 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4.'yü sayıyorum. Pıpırcığın içerisinden. Karşı taraftan da 1, 2, 3, 4 sayıyorum. İkisinin içinden geçirip sabitliyorum. 2 zincir. Bir sonraki pıpırcıkların içerisinden geçiriyorum ve sabitliyorum. Buradaki gerginliğe bakın. Çok marullu olduğu zaman güzel durmuyor. Tekrar 8 zincir, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8, 4, 4 geçiriyorum. Ve son çiçeğimi de birleştireceğim. İpimiz tüylü ip olduğu için biraz zorluyor. Bu kısımda son kısma geldik. Yakayı sonuna kadar birleştireceğim. Tekrardan iki zincir çekeceğim. Bir sonraki pıpırcık. Tekrar iki zincir. Kalan pıpırcıkların da içerisinden geçiriyorum. Ve son pıpırcığını da içerisinden geçirdim. Bu kısımda sabitleyip ipimi koparıyorum.
Ezan bitsin, anlatmaya devam edeyim. Evet, ezanımız bitti. Anlatmaya geçiyorum. İpimi sabitledim. Koltuk kısmından başlıyorum birleştirmeye. Burada bir değil bir önceki pıpırcığın içerisinden geçiriyorum. Burada da aynı şekilde omuz kısmında olduğu gibi birleştireceğiz. 2 zincir ve son pıpırcıkların içerisinde. Bu kısımda 6 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. En son ya da ilk pıpırcık diyebiliriz. İçerilerinden ikisini geçiriyorum. Sabitliyorum. 4, 5, 6. Buralarda 6 zincir çekerek sonuna kadar bitiriyoruz. Arada kontrollü gidin. Kasma, gevşeklik olmasın. Kenar oyasıyla karşınızdayım birazdan. Ve eteğimizin uç kısmına geldik. İlk başlarken 4 zincirimi çektim. Buradaki ilk zincirin içerisinden sabitledim. 3 tane pıpırcığımı yaptım. Buradaki modelin tam tersi olarak devam ettim. Sadece etek kısmına yapacağız. Yan tarafları, bu tarafına gerek yok. Tığımızın başına ipini doluyorum. Buradaki göbeğin içerisinden geçiriyorum. Bir ve tek seferde 3 zincirle pıpırcıklarımızı yapıyoruz. Burası kenar kısmı olduğu için oldukça trabzanlarımızı uzatabiliriz. Bu şekilde geniş geniş alabiliriz. 3 tane oldu. Dördüncüsü, beşincisi, 6, 7, ve 8. Sonuncu pıpırcığımızı da yaptıktan sonra buradaki aradan ben direkt şu şekilde sabitledim. Bu şekilde devam ediyorum. Son halini sizinle paylaşacağım. En son olarak yeleğimin uzunluğunu da söylemek isterim. 69 santim. Vermiş olduğum ölçüleri kullanırsanız 69 santime ulaşırsınız. Daha uzun yapmak isterseniz buradaki çiçek sayılarını artırabilirsiniz. En olarak ise 52 santim.
Ve final. Gelin çeyizlerine yakışabilecek oldukça zarif, örmesi kolay bir model oldu. Deneyecek herkese kolay gelsin diyorum. Sorularınız olursa Instagram DM'den, YouTube yorumlardan yazabilirsiniz. Beğendiyseniz lütfen beğenip yorum yapmayı unutmayın.